Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de 21 Ocak'ta çıkan yangın 36'sı çocuk 78 kişi hayattan kopardı. Bolu'nun sevilen isimlerinden Ceren Yaman Doğan ve kızı Lalin de bu faciada yaşamını yitirdi. Facianın yaşandığı otele Rıfat Doğan, eşini ve kızını 20 Ocak Pazartesi günü bıraktı. Lalin yangın faciasından saatler önce babasıyla son kez mesajlaştı. Lalin'in uyumadan önce babasına iyi geceler babacığım öptüm yazılı mesaj gönderdiği öğrenildi. Yarı yıl tatilinde hayatını kaybeden Lalin Doğan'ı Bolu Fen Lisesi unutmadı. Sömestr tatili sonrasında okulun bahçesinde Lalin Doğan için anma töreni düzenlendi. Düzenlenen tören saygı duruşu İstiklal Marşı ile başladı.
Sevgili Lalin'imiz varlığıyla isminin anlamı gibi çiçek açtırdı gönlümüzde. Onu tanıyarak yüzünde gülümseme yaratıp yaşayamayacak kimse olmayacağını düşünüyorum. Ama çiçeğimizi erken soldurduk. Bu yıl sonunda katkı sağlayacağı etkinlikler planlayacaktık ama olmadı. Eminim Lalin için söyleyebileceğiniz çok güzel anılarınız, dostluk hikayeleriniz var. Bunlar sizlerle birlikte yaşayacak. Bu nedenle de bir anı defteri hazırladık. Lütfen bu özel, kıymetli duygularınızı ve anılarınızı Lalin'in babasına hediye etmemize katkı sağlayın. Bu katkının öğretmen edilecektir. Bu zor günde söylenebilecek son bir söz kaldı sanırım. Hepinizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun.
Ardından Lalin'in sıra arkadaşı Eda Gücük duygularını dile getirdiği metni okudu. Duygusal anlar yaşayan Eda Gücük, bugün burada bu konuşmayı yapmak benim için çok zor. Biricik Lalin'imizi ve kıymetli annesi Ceren teyzemizi kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içerisindeyim dedi.
Biricik Lalin'imizi ve kıymetli annesi Ceren teyzemizi kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içerisindeyim. Yarım kaldık. Bir tanecik Lalin'imiz, eminim ki buradaki herkesin yüzünü en azından bir kere güldürmüştür. Çok iyi kalpli, samimi, ufacık şeylerle mutlu olmayı bilen, cıvıl cıvıl, hayat dolu biriydi. Bendeki yeri ise apayrı. Lali'm benim için sadece yan sıramda oturan bir arkadaşım değil, tüm dertlerimi düşünmeden paylaştığım, canımdan bir parça, bizim evin ikinci kızıydı. Onunla yaşanan binlerce güzel anı ve yaşanamayacak onlarcası var. Onun iyi yüreğini buradaki 3-5 satırla anlatamam ama onunla bir cümle bile konuşmuş olma şansına erişmiş kişiler onun melek kalbini çoktan anlamıştır.
Sonrasında ise Lalin ve yaşanan faciada hayatını kaybedenler için dualar edildi. Lalin Doğan'ın arkadaşları dualar sonrasında gözyaşlarına hakim olamadı.
الرحيم. قل هو الله ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ve pak ruhu doğan evladımız, annesi Ceren Hanım, mezunlarımız ve diğer merhumların da ruhlarını hediye eyledikten vasıl eyle. Kabirlerini pür nur,
Lalin sırası siyah masa örtüsü üzerine çiçeklerle donatıldı. Fen Lisesi'nde 28 kişilik sınıfta eğitim gören Lalin'in masası ise siyah masa örtüsüyle kaplanarak üzerine çiçekler konuldu. Lalin'in anısını yaşatacak olan arkadaşları sınıfta da gözyaşlarına boğuldu. Fen Lisesi'nde bir hafta boyunca ders zilinin çalmayacağı öğrenildi. Üzgün olduğunu ifade eden İl Milli Eğitim Müdürü Fatih Öncü, içimiz yanıyor, tüm milletimizin başı sağ olsun dedi.
İçimiz yanıyor tabii. Bugün çok böyle heyecanlı açmamız, okul açılışını heyecanla yapmamız gereken bir gündü. Ama maalesef ülke olarak bugün içimiz yanarak açıyoruz. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Biz Lalin'imizi kaybettik, mezun öğrencilerimizi kaybettik. Acıklı bir gün efendim. Çok fazla bir şey söyleyemiyoruz. Başımız sağ olsun.